Beyond the Horizon'da piramitleri keşfedeceğiz. Onların üzerlerinden uçup yeni köylülerle tanışacağız. Hayvan türlerini keşfedip uçakla uçacağız. Bu dünyanın sırlarını hem yukarıda hem de suyun altında keşfedeceğiz. Ekosistemini keşfedip havada uçan toprakların üzerinde gezeceğiz. Submarinle denizin derinliklerine dalıp dünyanın en büyük yırtıcılarıyla karşılaşacağız. Bir planla uçup gökyüzünde uçan topraklara ayak basacağız. Timsahlardan tutun, bizonlara kadar keşfedeceğiz. Toprağın altına inip bu muazzam dünyanın tehlikeleriyle karşılaşacağız.